Zeytinyağlı taze barbunya yapacaktım bugün. Barbunyaları ayıkladım, yıkadım, mis gibi pişirdim. Üzerine maydanozu serptim. Bir kaşık alıp tadına baktım. Tarif başlasın diyordum ki hayat dedi ki dur bakalım, önce sana bir şey göstereceğim. Barbunyayı yıkarken birden karşıma çıktı. Minicik bir kurt. Aslında olağan bir şeydi ama hiçbir şey planladığım gibi gitmedi. Çünkü ona uzun uzun baktım. Rengi, minicik ayakları, hareket edişi sanki kainatın bir kenarında değil, tam kalbindeydi. Dedim ki kendi kendime, bu nasıl bir detay, nasıl bir özen. Her şeyin içinde bir hikmet varmış da biz çoğu zaman hızdan göremiyormuşuz. Bu minik kurt bana göz kırptı sanki. Ben buradayım dedi. Sadece sebze değil bu. Hayatın bir özeti var içinde. Minnet duydum. Şimdi mutfağa geri dönelim. Ama bu sefer daha dikkatli ayıklıyoruz. Zeytinyağında soğan, kapya biber, domates salçası ve biber salçasını sırasıyla kavuruyoruz. Baharatlarını ve üzerine geçecek kadar suyu ekleyip pişmeye bırakıyoruz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.